Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu ikinci dersimiz, biliyorsunuz ilk dersimizde değişen eğitim anlayışı üzerinde durduk. Bugün ise rehberliğin tarihi, ilkeleri ve işlevleri üzerinde durup ikinci bölümü anlatacağız. Bu bölümü bitirdiğinizde rehberlik tarihinde önemli olan değişiklikler neler? Artı ülkemizde rehberlik hizmetlerinin tarihi gelişimi yani serencamı nedir? Daha sonra da rehberliğin dayandığı temel ilkeler ile rehberlik hizmetleri ya da işlevleri üzerinde durup bugünkü dersimizi tamamlayacağız. Rehberlik ve psikolojik danışma ilkelerinin bazılarının işte Aristo, Eflatun dönemine kadar götürüldüğünü görmek mümkün literatürde. Ancak bugünkü anlamda rehberlik daha yeni bir konudur. İlk rehberlik faaliyetleri 1907 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir okulda gözlemleniyor. Planlı, programlı bir rehberlik hareketi. Daha sonra rehberlikle ilgili uygulamalar başta Amerika olmak üzere diğer ülkelere yaygınlaşıyor. Bugün 2022 yılında hem dünyada hem ülkemizde rehberlik hizmetlerinin nasıl olması gerektiğine dair çeşitli yaklaşımlar ya da modeller vardır. Bu modellerin sadece başlıklarından söz edeceğim. Birincisi Frank Parsons'un modeli, Parsonian model. Bu modelin özelliği kişileri meslek seçiminde yardımcı olmak, yani mesleki rehberlik. Rehberliği biraz böyle görüyor. İkinci model, öğrencilerin ayrıntılı incelenmesini, tanınmasını gerektiren ve çok sayıda ölçme aracının geliştirilmesine katkıda bulunabilen bir model. İşte öğrenci dosyası filan uygulamalarını geliştiren model. Rehberliği eğitim süreciyle kaynaştıran model de, yani rehberlik konularını diğer konular gibi öğretilecek konular olarak görüyor. Bu da rehberlik için programlarda ders saati ayrılmasına katkıda bulunmuştur. Rehberliği karar verme sürecine yardım olarak gören model ise arkadaşlar, rehberliğin kişilerin karar aşamasında yararlanacağı bir hizmet olarak görüyor. Bu rehberliğin süreklilik ilkesiyle çelişiyor. Son model ise gelişimsel kapsamlı rehberlik. Bu en güncel yaklaşım olarak düşünülebilir. Gelişim sürekli, rehberliği de bu sürekliliği destekleyen, geliştiren bir süreç olarak görülüyor. Bu günümüzde daha kullanışlı bir model olarak karşımıza çıkıyor.
1957 yılında ama Rusya'nın uzaya bir araç göndermesi Amerika'da eğitimle ilgili yeni hareketlilik neden oluyor. İşte rehberlik hizmetlerine daha çok yer verilmesi gerektiği gündeme geliyor. O günlerden itibaren rehberlik hizmetleri çeşitleniyor, zenginleşiyor ve gelişiyor. Kısaca bu tarihi özetlemek gerekirse 1900 ve 1920'li yıllar arasında rehberlik daha çok meslek seçimi ve işe yerleştirme hizmeti olarak görülüyor. Biraz Frank Parsons'un etkisiyle. 1930-60'lı yıllarda okula uyum. Çünkü sanayileşme, farklı öğrenci gruplarının okullarda bulunması uyum konularını dikkate aldığı için bu konuda rehberlik hizmetleri odaklanıyor. 60'tan günümüze ise kişisel gelişim ağırlıklı. Yani öğrencilerin sosyoduygusal gelişimi, kariyer gelişimi ve diğer gelişim alanlarına vurgu yapan bugünkü anlayış gelişmeye başlıyor. Türkiye'de gelişimine baktığımız zaman rehberlik hizmetlerinin 1951-56 hareketli yıllar. Burada belki şunu da söylemek lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk eğitim konusunda da çok önemli düşüncelere sahip bir liderdir. O dönemin en ünlü eğitimcilerinin görüşlerinden yararlanma çabasında olan bir insandır. Ve çok önemli devrimler yapılmıştır biliyorsunuz. Rehberlik anlamındaki hizmetler ise daha çok 51-56 yıllarını görüyoruz. Bu yıllarda Türkiye'den yurt dışına uzman gönderme, yurt dışından Türkiye'ye uzman getirme, fikir alışverişi yapılıyor. Çok değerli bilim insanları yurt dışına gidiyorlar, oradan da Türkiye'ye geliyorlar. Bu kapsamda ilk defa 1953-54 eğitim öğretim yılında şu anda görev yaptığım Gazi Eğitim Fakültesi'nde ilk rehberlik dersi Türkiye'de okutuluyor. Yine 1953 yılında Test ve Araştırma Bürosu kuruluyor. Bu büronun özelliği arkadaşlar, öğrencileri yetenek ve ilgilerine göre geçişlerini sağlayacak testler geliştirmek, uyarlamak ve bunları uygulamak olarak planlanıyor o yıllarda. Daha sonra Demirli Bahçe İlkokulu'nda psikolojik servis kuruluyor. 1960'lı yıllarda kalkınma planlarında rehberliği görüyoruz. Benzer şekilde Milli Eğitim Şuralarında rehberliği görüyoruz. Rehberlik şuralarda gündeme geliyor ve orada kararlar alınıyor. İşte 9. sınıfın yöneltme sınıfı olması, eğitim fakülteleri programlarında rehberlik dersi ya da Okullarda rehberlik için bağımsız bir ders önerilmesi gibi konular yine bu yıllarda tartışılıyor. 70-71 yılında ilk defa Türkiye'de 24 okulda planlı, programlı rehberlik uygulamaları başlıyor arkadaşlar. Yine 1974 yılında rehberlik için 2 saat programda zaman ayrılması öneriliyor. Bunun dışında eğitim açısından bakar isek Türkiye'de demin de söyledim Gazi Eğitim Fakültesi'nde ilk rehberlik dersi okutuluyor. Bugün Türkiye'de arkadaşlar rehberlik ve psikolojik danışma alanında lisans eğitimi veren 100'e yakın program vardır. Bu üniversitelerin bir bölümünde lisans eğitiminin yanı sıra yüksek lisans doktora eğitimleri de yapılmakta. Alanın Türk Psikolojik Danışma ve Rehberlik Derneği adı altında bir derneği var. Derneğin çıkarttığı dergiler var. PDR programlarından mezun olan öğrencilerin istihdam edildiği alanların başında başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere Adalet Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet gibi pek çok kurumu da saymak mümkündür. Şimdi rehberliğin kısa tarihçesinden sonra rehberlik nedir? Biraz bu konu üzerinde durmak istiyorum. Rehberliğin ne olduğuna dair onlarca tanım sıralayıp tartışabiliriz. Ancak zamanımız sınırlı. Bu kapsamda rehberlik kendini ve kendi dünyasını anlaması için bireye yardım etme süreci olarak görülüyor. Bu önemli, iddialı bir tanımdır aslında. Kendini ve kendi dünyasını anlaması. Rehberliğin anlamı, amacı ve ilkeleriyle ilgili de arkadaşlar çok sayıda şey söylenmiş, yazılmıştır. Konuşmamın başında, önceki derste hatırlarsanız bu dersin amacı dedik öğretmenlere rehberlik anlayışını kazandırmaktır. Bu anlayış nasıl kazanılacak? Rehberlikle ilgili temel ilkeleri kabul etmek, bilmekle kazandırılacak. İşte bugün bu derste biraz rehberliğin, daha doğrusu rehberlik anlayışını oluşturan ilkeler üzerinde durmak istiyorum. Bu ilkeler rehberlikle ilgili ön kabuller olarak düşünülebilir arkadaşlar. Yani mutlaka kabul edilmesi gereken ilkeler olarak düşünüyoruz. Birinci ilke, rehberliğin temelinde insan hak ve sorumlulukları ile yakından ilgili demokratik ve insancıl bir anlayış vardır. Bunun anlamı nedir?
Her birey değerlidir. Hiçbir çocuk geriye bırakılmamalıdır. Eğitim her bireyin doğal hakkıdır. Her bireyin geliştirilebilecek özelliği vardır. Her birey seçme hakkına sahiptir. Bunu kullanacağı düzeyde yetiştirilme hakkına sahiptir. Bu önemli bir ilke. İkinci ilke, rehberlik uygulamalarında öğrenci ile ilgili tüm paydaşların, kişilerin katılımı gerekir. Diğer bir deyimle rehberlik takım çalışmasını gerektirir. Bir okulda rehberliğin etkili olabilmesi için okul müdürü, müdür yardımcıları, öğretmenler, idari personel, yani tümünün işbirliği içerisinde hareket etmesi gerekiyor. Bu ilke bununla ilgili. Bir başka anlayış, rehberlik her türlü çalışmasıyla öğrenciyi merkez alan bir eğitim anlayışını gerektiriyor. Şimdi düşünün, konu merkezli eğitimde rehberliğin etkisi söz konusu değildir. Niye? Çünkü orada konu önemli, kişi önemli değil. Oysa günümüz anlayışında kişilerin ilgileri, yetenekleri, bunların sosyoduygusal özellikleri önemli olduğu için rehberlikte öğrenciyi merkez alan bir eğitim anlayışında etkili olabileceğini bize söylüyor. Bir başka ilkeye baktığımız zaman rehberlik yardımın esası öğrencilerin kendi kişiliklerini daha iyi tanımaları, problemlere çözüm yolları bulmada kendi kendilerine yeter hale gelebilmeleri. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? İşte Covid-19 sürecinde hepimiz deneyimledik. O süreçte insanlar kendi sorunlarını kendileri çözmek zorunda kaldı. Ünvanınız, makamınız, konumunuz ne olursa olsun, değil mi? Hepimiz öz düzenleme becerilerine ihtiyaç duyar olduk. Değil mi? Sosyal mesafe konusunda, hijyen konusunda ve diğer konularda. Ve o dönemde ben hep bunu söyledim. İşte öz düzenleme, rehberlik ve psikolojik danışmada geliştirilmeye çalışılan bir özelliktir. Bu anlamda bu ilkede bunu vurguluyor. Yani bu insanların diğer insanlardan ayrı olması, onlardan izole bir hayat yaşamasını önermiyor. Diğer insanlarla da işbirliği, onlarla birlikte olmak gerekli. Bununla birlikte de kendi kendine yeter hale gelebilmesi, kendi problemlerini kendilerinin çözebilmesini vurguluyor. Bir başka ilkeye baktığımız zaman, bu da çok önemli bir ilke, rehberlik bütünüyle gelişimi vurguluyor. Nedir bu? Rehberlik bedensel, zihinsel, sosyal, duygusal olan bütün kapasitelerini, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda geliştirilmesini istiyor. Şimdi günümüzde Kilo, diğer bir deyimle obezite ciddi bir sorun. Değil mi? Bu bize neyi gösteriyor? Fiziksel yani bedensel gelişim önemli. İki, zihinsel gelişim. Evet, zihinsel gelişim eğitimde belki en çok vurgulanan bir alan. Ancak sadece zihinsel gelişimi geliştirmek yeterli değil. Bunun yanı sıra sosyal yönden geliştirmek gerekiyor çocuklar. Niye? Çocuklarımız bir grubun, sınıfın, bir ailenin üyesi. Orada diğer insanlarla etkileşimde bulunuyorlar. Selam verme, alma, kendilerini tanıtma, hayır deme, yardım arama, yardım sunma değil mi? Sosyal gelişim çok önemli. Bir diğer gelişim duygusal gelişim. Önceki derste de söyledim. Eğitimde gittikçe bireyin duygusal yönüne vurgu var. Niye? Beyin araştırmaları artık bize şunu gösteriyor ki, duygusal gelişim zihinsel gelişimi etkiliyor. Yaratıcılığı etkiliyor. Etkili karar vermenin temeli duygusal gelişim. Umut ve iyimserliğe katkıda bulunuyor. Dolayısıyla da biz eğitim sürecinde artık sadece çocukların zihinsel gelişimlerini değil, bedensel, zihinsel, sosyal, duygusal tümüyle geliştirilmelerini önemsiyoruz. Rehberlikte zaten bunu bir ön kabul olarak öne sürüyor. Bunu kısaca dengeli beslenmeyle örneklendirebiliriz. Sadece beyaz etle beslenseniz bu yeterli değil. Sadece kırmızı et, bu da yeterli değil. Dolayısıyla da ne deniliyor? Dengeli beslenmek. İşte eğitim sürecinde de öğrencilerin bu özelliklerinin tetiklenmesi, geliştirilmesi önemli bir ilke. Bir başka rehberlik ilkesi, rehberlik yardımı verirken öğrencileri tanımamız gerekiyor. Niye öğrenciyi tanıyacağız? Öğrenciye kendisini tanıtmamız için tanımamız lazım. Bu da önemli. İşte öğrencilerin yetenek, ilgi, kişilik ve diğer pek çok özelliklerini tanıdıktan sonra öğrenciye tanıtmamız gerekiyor. Bir başka ilke, rehberlik uygulamaları her okulun amaç ve ihtiyaçlarına göre uygun alanlarda yoğunlaştırılabilir. Temel ilkeler aynı kalmak koşuluyla her okul, her okul bölgesi o bağlama özgüdür. Nasıl bireysel farklılıklarımız, parmak izimiz gibi farklıysa okullar da farklı. Bu anlamda rehberlik hizmetlerini de bu anlamda evirmek mümkün. Temel ilkeler aynı kalmak koşuluyla. Bir başka ilke, rehberlik hizmetlerinde gizlilik esastır. Niye? Çünkü rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri kişilerin öznel dünyasıyla ilgilidir.
Bu anlamda bu bilgilerin ve bu konularda gizlilik önemli bir meslek etiği ve yasal konu olarak karşımıza çıkıyor. İzleyen derslerimizden bir tanesinde sadece bu konuyu ele alıp rehberlikte bilgilerin korunması ve bu süreçte öğretmenlerin rollerini ayrıntılı ele alıp inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir başka ve son ilke, PDR hizmetleri planlı, programlı, sistemli ve profesyonel düzeyde sunulan bir hizmettir. Bunun anlamı nedir? Rehberlik hizmetleri Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir genel müdürlükle temsil edilir. Oradan Uzunköprü'deki bir ilkokula kadar bir yapısı vardır, bir teşkilatlanması vardır. Burada dikkate edilen, uygulanan bir sınıf rehberlik programı vardır. Bir rehberlik ve psikolojik danışma programı vardır. Burada görevliler vardır. Her bir görevlinin görev rolleri tanımlanmıştır. Yine bunları da ilerleyen derslerimizde ayrıntılı ele alıp inceleyeceğiz. Ve profesyonel düzeyde sunulmalıdır. Bunun anlamı da arkadaşlar, bu hizmetler bu alanda en az lisans eğitimi alan kişiler tarafından sunulan hizmetler olarak karşımıza çıkıyor. Buradan hareketle bu ilkelerden sonra şunu söyleyebiliriz. Rehberlikle ilgili tanımları da dikkate aldığımız zaman Profesör Doktor Muharrem Kepçeoğlu hocamız rehberlik tanımlarında geçen bazı kavramları ele almıştır. Bu kavramları anlatırsak hepiniz bir rehberlik tanımı yapabilir hale gelebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi rehberlik bir süreçtir. Bunun anlamı şu: rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri bir anda etkili olan, sunulan ve yararlanılan bir hizmet değildir. Bu ne de okul öncesinden başlatılması gerekiyor. Rehberlik hizmetleri bireye dönük bir yardımdır. Onun ilgi, yeteneklerini geliştirmeye, fark ettirmeye yöneliktir. Sosyoduygusal anlamda geliştirmeye, akademik anlamda geliştirmeye, kariyer anlamda geliştirmeye odaklı bir hizmettir. Başka bir şey yoktur merkezinde. Bir başka tanımlarda geçen ortak kavram bilimsel ve profesyonel bir yardımdır. Bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Hepimizin bildiği bir söz. Rehberlik ve psikolojik yardımı da bilimsel bir yardımdır arkadaşlar. Bu konuda bilimsel kuramlar öğrencilere öğretilir. Tanıma hizmetlerinde, psikolojik danışma hizmetlerinde ve diğer hizmetlerinde bu bilgiler kullanılarak kişilere yardımcı olunur. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Bu alanda yetişmiş kişiler tarafından sunulan hizmetlerdir. Son olarak rehberlik tanımlarında geçen deniliyor ki rehberliğin esası kişinin kendini gerçekleştirmesine yardımcı olmak. Bu da çok iddialı bir sözdür arkadaşlar. Kısaca kendini gerçekleştirme bir süreç olup psikolojik sağlığın işaretleridir. Yani psikolojik sağlığı yerinde olan insan demektir. Bunun da özellikleri var. İlerleyen derslerde kısaca söz edebiliriz. Şimdi bugün üzerinde duracağımız diğer bir konu arkadaşlar. Bunlar, pekala rehberlik ne değildir? Buna da yanlış anlayışlar diyoruz. Bu da bir rehberlikte gönüllülük vardır. Yani siz zorla bir kişiye PDR hizmeti sunamazsınız. Rehberlik hizmetinden yararlanmak gönüllülüğe dayalı bir hizmettir. İki, PDR hizmetlerinde bireye acımak, ona kol kanat germek, her sorun olduğu zaman ona yardımcı olmak söz konusu değildir. Bireyin kendi kendine yeter hale gelebilmesi. Diğer bir deyimle kişiye balık vermek değil, balık tutmasını öğretmektir rehberlik hizmetleri biraz. Bir başka yanlış anlayış, PDR hizmetleri sadece duygusal sorunlarla ilgilenmez. Bugün biliyoruz ki kimi duygusal sorunun temelinde düşüncelerimiz olabilir. Bunlara biz mantık dışı düşünceler diyoruz. Bunlar kendimize yönelik, diğer insanlara ve dünyaya yönelik olabilir. Bunlarla da çalışılıyor. Yani sadece duygusal sorunlara yönelik bir hizmet değil rehberlik. Bir başka hizmet, yanlış anlayış, rehberlik hizmetleri bu hizmetten yararlanan kişiler için akademik bir öğrenme konusu değildir. Yani geçme, kalma gibi bir durum söz konusu değildir. Son olarak da PDR hizmetleri tüm sorunları çözecek sihirli bir güce de sahip değildir. Evet, rehberlik hizmetleri, bilimsel araştırmalar, veriler bize gösteriyor ki eğitim sürecinde öğrencilere, öğretmenlere çok önemli katkılar da bulunabilir. Ancak şöyle bir iddiada bulunmak doğru değildir. Tüm sorunları çözebiliriz. Böyle bir şey mümkün değildir. Ancak rehberlik hizmetlerine kalbimizle ve beynimizle inanır isek bugün yaşadığımız sorunların bir bölümünü çözmemiz mümkün. Üzerinde duracağımız son başlık, pekala rehberlik hizmetleri denildiği zaman ya da işlevleri neden söz ediyoruz? Bunlar nelerdir? Hemen bunları da özetleyelim. Rehberlik hizmetleri denildiği zaman psikolojik danışma hizmetlerini merkezde görüyoruz. Önemli bir hizmettir. İlerleyen derslerde ayrıntılandıracağız. Oryantasyon hizmeti çok önemli. Uyum sağlama.
Öğrencileri okula, okuldaki programlara, okuldaki personeli tanıtmak, hepsi oryantasyon hizmeti içerisinde önemli. Bugün bu hizmet üniversiteler tarafından artık kabul gördü. Oryantasyon programları düzenleniyor. Hatta dersler programlara konulmaya başlandı. Bireyi tanıma hizmetleri. Amaç bireyi kendisine tanıtmak. Bu da önemli bir rehberlik hizmeti. Yöneltme ve yerleştirme. Öğrencilerin ders, program, üst öğrenim kurumu, mesleklere geçişlerine yönelik tüm hizmetler. İzleme hizmetleri, PDR hizmetlerinin etkililiği için adı üzerinde izleme hizmetleri. Müşavirlik yani konsültasyon, öğretmenlere rehberlik hizmetlerini tanıtmak, sınıf rehberlik programını tanıtmak, velilere, öğretmenlere, öğrencilerin gelişimi hakkında bilgi paylaşmak müşavirlik hizmeti kapsamında düşünülüyor. Bir diğer hizmet araştırma ve değerlendirme. Bugün dünyada Ar-Ge çok önemli biliyorsunuz. İşte okullarda da Ar-Ge'ler rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri içerisinde değerlendirilen bir hizmettir. Bu anlamda okuldaki psikolojik danışmanı okulun CEO'su olarak da görmek mümkündür. Son olarak çevre-veli ilişkilerini söyleyebiliriz. Okullar çevreye katkıda bulunabilen ve çevreden de destek alan yapılardır. Okul bulunduğu çevreyle iletişimi sürdürmeli. Kaynaklarını çevreye de açmalı, çevrenin kaynaklarından da yararlanmalı. Bu anlamda başta veliler olmak üzere çevreye rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin kapsamına giren konularda hizmetlerin sunulması bu kapsamda düşünülüyor. Diğeri ise bilgi toplama ve yayma hizmetleri. Bugünkü dersimizi kısaca özetlersek, rehberlik hizmetlerinin tarihçesinden söz ettik. Türkiye'deki gelişiminden söz ettik. 50'li yıllardan itibaren geliştiğini görüyoruz. Rehberlik anlayışı için gerekli olan ilkelerden söz ettik. Rehberliğin ne olduğunu ve ne olmadığı üzerinde durduk. Son olarak da rehberlik hizmetleri denildiği zaman neler geliyor aklımıza, bunları sıraladık. Bu kapsamda da başta psikolojik danışma olmak üzere 8-10 hizmetin ilk elden rehberlik hizmeti olarak sayılabileceğini söyledik. Bugünkü dersimiz de burada tamamlandı. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.